Evet, değerli basın emekçileri, öncelikle bu yağmurda geldiğiniz için hepinize Halk, e, DEM Parti adına çok çok teşekkür ediyoruz. Niye buradayız? Çünkü bu bakanlık biliyorsunuz haksızlığın, hukuksuzluğun ve siyasi darbenin, demokrasi darbesinin odağı haline gelmiştir. Halk iradesini gasp eden, halkın seçme seçilme hakkını gasp eden bir bakanlığın, yani İçişleri Bakanlığı'nın önündeyiz. Bu anlamıyla bu kayyum siyaseti devam ettiği sürece, bu kayyumlar her gün haksız, hukuksuz bir şekilde halkın iradesine el koymaya devam ettiği sürece, bu kayyum siyasetiyle A K P yol almaya devam ettiği sürece, bu kayyumcu anlayışı bütün ülke satına yaymaya devam ettikleri sürece bizler de demokratik mücadelemizde ısrar edeceğiz. Her hafta gerekirse her gün bu bakanlığın önüne geleceğiz ve bu bakanlığın yaptığı haksızlığı, hukuksuzluğu, siyasi darbeyi, demokrasi darbesini buradan teşhir edeceğiz. O nedenle bugün de buradayız. En son burada olduğumuzda üç belediyemize kayyum atanmıştı. Hatırlatalım. Halfeti'ye, Batman'a ve Mardin Büyükşehir Belediyelerimize kayyum atanmıştı ve biz buradaydık. Buradan yine çağrı yapmıştık. Bu kayyum siyasetinden vazgeçin, demokrasiye darbe yapmaktan vazgeçin, halkın iradesine el uzatmaktan vazgeçin diye seslenmiştik. Bir kez daha buradayız. Neden? Çünkü Dersim Belediyesi'ne, Ovacık Belediyesi'ne ve en son Van Bahçesaray Belediyelerimize de kayyum atandı. İktidar açık ve net bir şekilde şunu söylüyor bize. Ben darbelerle yol alacağım. Ben darbelerle ayakta kalacağım. Ben iki bin yirmi sekizde iktidara gelmek için Kürt halkını terbiye edeceğim diyor. DEM Parti'yi terbiye ederek yol almak istiyorum diyor. DEM Parti'nin son seçimlerdeki iki bin on dokuzdan beri olan siyasi tercihleri, politik olarak yaptığı yönelimleri mahkum etmek, cezalandırmak ve Kürt halkının tercihleri nedeniyle bir kez daha cezalandırmak istiyor. Neden? Çünkü bizim politik tercihlerimiz, çünkü bizim siyasetimiz, çünkü bizim faşizmin karşısındaki duruşumuz, çünkü bizim A K P M H P ittifakının halk düşmanı, demokrasi düşmanı yaklaşımlarına karşı olan tutumumuz bugün bir kez daha iktidarın koltuğunu sallıyor. Bir kez daha A K P'yi tek başına iktidar olma yeteneğinden yoksun bırakıyor.
İşte korkuları budur. Şimdi bir taraftan kayyumla, bir taraftan siyasi soykırım operasyonlarıyla, gözaltılarla, tutuklamalarla bize rota çizmeye çalışıyorlar. Bizi terbiye etmeye çalışıyorlar. Kürt halkına sen misin eşit, özgür yaşamak isteyen? Senin bu eşitlik ve özgürlük talebini böyle hukuksuz bir şekilde gasp ederim, bastırırım demek istiyorlar. Bizi demokratik siyaset alanında etkisiz bırakmaya çalışıyorlar. Halkımızın çok büyük bir oranda bu faşizme karşı ortaya koyduğu demokratik direniş hattını yok etmek istiyorlar. Ama biz de söyleyelim, bu iş öyle kolay değil. Bu mesele masa başındaki planlara benzemez. A K P her seferinde siyasi mühendislik yaparak Türkiye'ye rota çizdirmeye çalışıyor. Tek bir öncelikleri var. İktidarda kalmak. Tek bir öncelikleri var. Ne olursa olsun o koltuğa oturmak. Tek bir öncelikleri var. Kendinden olanları yaşatmak. Ne demokrasi diye bir dertleri var. Ne halk diye bir dertleri var. Ne emekçi diye bir dertleri var. Ne de hukuk diye bir dertleri var. Yok. Hiçbiri yok. Bunların hiçbiri yok. Bunların hiçbirinin olmadığını görüyoruz. Daha yeni sadece çetelerin Suriye'de yaptığı katliamı protesto eden yedi arkadaşımızı İstanbul'da tutukladılar. Daha yeni eş genel başkan yardımcımız Sevtap Akdağ'ın da içinde olduğu, Kayapınar Belediye Baş, eş başkanımızın içinde olduğu onlarca arkadaşımızı tutukladılar. Düğmeye basmışlar. Bir taraftan muhalefeti bölmek istiyorlar, bir taraftan da Kürt halkının bütün mücadelesini yok etmek istiyorlar. Barış diyenlere soruyoruz. Üst üste kayyum atayarak, Rojava'da çetelerin önünü açarak, Kuzeydoğu Suriye'de Kürt halkının, Hristiyanların, Dürzilerin, Ezidilerin, Arap Alevilerinin katliamlarına yol vererek Türkiye'de barışı nasıl sağlayacaksınız? Türkiye'nin terör örgütü diye tanımladığı H T Ş bugün kanallarda boy boy muhalif örgüt diye lanse ediliyor. İşte, işte zihniyet budur. Açık ve net, kafa kesen, Türkiye'nin askerlerini cayır cayır canlı yayında yakan IŞİD ve türevleri, El-Kaide, El-Nusra artıkları bugün Suriye'de Kürtleri ve diğer halkları katletmek için yola çıkmışlar. Kürtleri yaşam alanlarından çıkarıyorlar, sürgüne gönderiyorlar. Ama burada birileri sevinç naraları atıyor. Halep'e Türk bayrağı dikildi diye sevinenler var.
Halep kimin toprağı? Halep kimin şehri? Türkiye Halep'i işgal mi etmek istiyor? Soruyoruz. Suriye'yi işgal mi etmek istiyoruz? Soruyoruz. Kürt halkının, orada yaşayan halkların iradesine neden saygı duymuyorsunuz? Neden Suriye halklarının Suriye'de barış içinde yaşaması için bir politika geliştirmiyorsunuz? El uzatmıyorsunuz? Bu katliamcı çetelerin önüne niye geçmiyorsunuz? Bakın Afrin'den üç yüz bin insan gitti, başka kentlere sığındı. Şimdi o üç yüz bin insan yeniden yerinden yurdundan oluyor. Şehba'da yerleşiyorlardı. Şehba'daydılar. üç yıldır, beş yıldır çadırlarda yaşıyorlar. En kötü koşullarda yaşama tutunmaya çalışıyorlar. Kendi toprakları bugün Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu dediği çeteler tarafından işgal edildiği için. Şimdi Şehba'yı bıraktılar, başka bir yere geçiyorlar. Niye? Niye? İşte A K P hükümetinin Kürt anasını görmesin politikası nedeniyle. A K P hükümetinin nerede olursa olsun Kürtlerin bir kazanımı olmasın diye. Oysa ki söylüyoruz. Bugün barış için her zamankinden fazla fırsat vardır. Suriye'nin barışı içinde, Türkiye'nin barışı içinde koşullar vardır. Ama sizin niyetiniz barış değil ki. Siz barış diyerek savaşı kışkırtıyorsunuz. Siz barış diyorsunuz, bu ülkedeki gerginliği tırmandırıyorsunuz. Siz barış diyorsunuz, kayyum atayıp halkın iradesini yok ediyorsunuz. Böyle bir barış yolu olabilir mi? Barış deyip tecridi derinleştirmek, barış deyip halka, demokrasiye darbe yapmak barış değildir. Barış olamaz. Böyle bir barış yolu olamaz. Barışın yolu açıktır. Ülkede yaşayan herkesi, her halkı, her inancı eşit görmekten geçer. Eşit yurttaş olarak onunla omuz hizasında yan yana durmaktan geçer. Bu bir efendi köle ilişkisi değildir. Birileri buyuracak, birileri de yapacak. Birileri direktif verecek, birileri de ona uyacak. Böyle bir şey değildir. Ne istiyorsunuz şimdi? Bahçesaray halkı o küçücük kentte, altı ay yolun kapalı olduğu o kentte kendi iradesini, kendi temsilcisini seçmiş. Şimdi siz uyduruk gerekçelerle kayyum atıyorsunuz. Ne yapsın Bahçesaraylılar size? Gül mü uzatsınlar? Barış böyle mi oluyor desinler. A K P'nin barış yolu buymuş, sorun değil mi desinler. Soruyoruz. Soruyoruz. Bu sorulara cevap verin.
Ülkede şiddeti tırmandıran, ülkede gerilimi tırmandıran, ülkede demokrasiyi askıya alan, ülkede hukuku askıya alan anlayış bugün Suriye'de de çetelerin önünü açıp orada yeni katliamlara yol veriyor. Bu açık ve nettir. Suriye'de Kürtler başta olmak üzere orada yaşayan halkların yaşayacağı her türlü, her türlü katliamın müsebbibidir Türkiye. Haberimiz yok diyemezsiniz. İdlib'de kimin üsleri var? Bu H T Ş nerede barınıyordu aylardır, yıllardır? Bu H T Ş'yi kim korudu İdlib'de? Astana'da siz neyin garantörlüğünü verdiniz? Çıkın bunların yanıtını verin. Şimdi H T Ş almış, eğitilmiş, donatılmış, silahlandırılmış Kürt katliamına gidiyor. Kürtlerin yaşam alanlarına kastediyor ve bize diyorlar ki ya Suriye'deki Kürtler ayrı, Türkiye'deki Kürtler ayrı. Öyle bir dünya yok. Yok. Suruç'la Kobani aynıdır, aynı. Sadece arada sınır vardır. Kamışlo'yla Nusaybin aynıdır. Şu çok net. Birileri yaşam alanlarımızın arasına yüz yıl önce sınır çekmiş olabilir. Ama biz Kürtler biriz, bütünüz. Sınırın hangi yakasında olursa olsun, hangi ülkede olursa olsun halkımıza yönelik bir katliama bizlerin sessiz kalmamızı hiç kimse bekleyemez. Milliyetçi hezeyanlarla Kürtlerin katliamına sevinenler insanlıktan nasibini almamış olanlardır. Biz Suriye'deki Kürdün de, Arap Alevisinin de, Çerkez'in de, Dürzi'nin de, Ezidi'nin de, orada yaşayan her halkın da yaşamı için mücadele ederiz burada. Ses çıkarırız burada. Hiç kimse bir katliama sessiz kalmamızı beklemesin. Hiç kimse bu ülkede, bu ülkede hukuksuzluğa alışmamızı beklemesin. Darbelere alışmamızı beklemesin. Kayyuma alışmamızı beklemesin. Şiddete alışmamızı beklemesin. Baskıya ve zora alışmamızı beklemesin. Çünkü alışmayacağız. Alışmayız. Mücadele ederiz. Demokrasiden yana sonuna kadar mücadele ederiz. Bu ülkede eşitlik, özgürlük inşa edilinceye kadar, demokratik cumhuriyet inşa edilinceye kadar mücadele etmeye devam ederiz. Kimse ama hiç kimse, en başta da hükümet, çok açık söyleyelim, yanlış hesap yapıyor. Yanlış, yanlış.
Burada Kürdün sırtına vururum, vururum, vururum. Yetmedi gider Suriye'de vururum. Bunun adına da barış olur derim. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Söyleyelim. Bütün bu kayyum uygulamalarını kınıyoruz. Bu kayyum uygulamalarına karşı demokrasi güçleriyle beraber her yerde ses çıkarmaya devam edeceğiz. Bugün eş genel başkanlarımız Suruç'ta sınıra yürüyecekler. Çok açık ve net söylüyoruz. Suriye bizim kırmızı çizgimizdir. Suriye'deki halkların katliamına asla yol vermeyiz. Orada halkımızın katledilmesine asla göz yummayız. Suriye'nin toprak bütünlüğü, Suriye'de yaşayan halkların Suriye'nin geleceğini belirlemesi, Suriye'de barışın inşa edilmesi için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hükümeti de buna destek vermeye, orada barışın aklını hakim kılmaya, çatışmayı durdurmaya, bu çetelerin önünü kesmeye, Suriye halklarının geleceğinde etkin bir şekilde barışçıl bir rol oynamaya, demokratik bir rol oynamaya davet ediyoruz. İşte o zaman, o zaman burada da bölgede de gerçek anlamda bir barış tesis edilebilir. Yoksa burada devam eden bu hukuksuzluklar, Suriye'deki bu çetelerin önünün açılması daha büyük karanlığı çağıracaktır. Daha büyük bir hukuksuzluğu çağıracaktır. Bizim buna sessiz kalmamız mümkün değildir. Ben bir kez daha bu demokrasi mücadelemizi ve demokratik, anayasal, barışçıl protesto hakkımızı kayyumlara karşı da, Rojava'daki katliamlara karşı da büyüteceğimizi ifade etmek istiyorum. Bugün mecliste de saat birde Şeref Holü'nde bir saatlik bir oturma nöbetimiz olacak. Bir demokrasi nöbetimiz olacak. Sokakta belediyelerimizi el koyup rutini devam ettirmemizi hiç kimse bizden beklemesin. Böyle bir dünya yok. Mücadele edeceğiz. Demokrasiden yana tutum almaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.